Okul nasıl gidiyor?
On güne sınavlar başlayacak, burada çalışacağım. Sen nasılsın?
Kötü işte. Yani bu vurulma olayı kötü oldu.
Burada mı kalıyorsun hep?
Yo, Şadiye ile nöbetleşe duruyoruz. Cumartesi ya, ondan.
Kaçta uyuyor abin?
Bilmem. Ee, ilaçlardan falan dokuzda uyuyor.
Hı. Akşam aşağı insene. Arabayı park ederiz, biraz parkta dolaşırız, ne dersin? Hı? Ne haber Babür abi?
İyidir Fırat. Geçmiş olsun Narin. İstanbul'daydım da bir iş için. Annem aradı, hemen geldim. Ben Mehmet'i bir göreyim.
Şey, Babür abi, içeride kulüp başkanıyla Necati amca var da konuşuyorlar.
Şey... Sen istersen sonra gel abi.
Öyle olsun. Gerginlik çıkmasın diyorsun ha? Hikmet Baba bizi kapının önüne koysa da her zaman baş tacıdır. Çok iyiliğini gördük. Sen iyi misin? Bir şeye ihtiyacın var mı? Karnın falan aç mı?
Yok Babür abi, yedim sağ ol.
Mehmet'in canı bir şey istiyor mu? Böyle kuru yemiş, meyve suyu falan alayım mı?
Yok, hiçbir eksik yok, sağ ol.
Derslerinden geri kalmıyorsun değil mi?
İyi, Şadiye ile işte nöbetleşe şey yapıyoruz. Hani cumartesi ya ondan.
Ben gidip bir şeyler alıp geleyim.
Ne oluyor ya? Nereden tanıyorsun sen bu adamı?
Bizim mahalleden karşı komşu.
Hı. Sen uzak dur ondan. Ben onun ciğerini bilirim. Babamın adamıydı o. Yaramaz herifin tekidir. Babam geçen sene kovdu onu.
Öyle mi? Çok iyi insandır aslında. Yani öyle kendi kendine mahalleyi koruma huyu var işte.
He, koruyor. Onun sahip çıktığı şeyleri ben bilirim. Öyle senin etrafında dolaşıp kafasını kırdırtmasın kendisini bana. Ne? Ne gülüyorsun ya? Çok mu komik?
<laughs> Ya komik biraz.
Şimdi ben sana sorarım akşam aşağıda. Komikmiş.
Hadi göreceksen gör de gidelim. Arabada bekliyorum.
Yürü. Bu ne hali oğlum ya? Geçmiş olsun.
Bir Narin mi kaldı lan? Onu da Balıcan'la mı?
Narin.
Hı.
Babam gelmedi hiç.
Geldi. Sen uyuyordun. Affedin gençtir dedi herkese.
Sallama kız. Al şunu.
Ya vallahi bak, vallahi geldi diyorum ya. Hem sen şimdi sıkılma bunlara. Hadi boş ver, yat uyu. Bak bu kırıkların var ya, en büyük düşmanı stres, sıkıntı. Vallahi bir tane hormon var, büyüme hormonu somatotropin. O gece uyurken faaliyete giriyor. Tamam mı? O yüzden bütün o vücutta ne varsa kırık çıkık hepsini iyileştiriyor. Ben sana ışığı da kapatayım. Bu ışık var ya ışık, uyumamızı sağlayan melatonin hormonunu salgılamamızı engelliyor. Vallahi o bakımdan yani kapat.
Light! Yeter be. Üf. Vallahi bir kelime daha dersen kafanı kıracağım ya. Allah Allah. Ya kız varken yemin okula gitmeye gerek yok ya. Ayaklı açık öğretim kanalı. Kesintisiz neşriyatta.
Yok yok. Hadi sen uyu uyu.
Aç kız kapıyı.
Kutluyoruz Recep, kutluyoruz.
Hayrola Erdoğan ya?
Ya yolda gelirken Necati Hoca ile karşılaştım. Başkanı almış, senin oğlanı hastaneye yanına götürmüş.
Ee?
Haberleri koş kız Şadiye kızım bardak getir. Ya maaşını kesmemiş, takıma geri almış.
Kardeşim benim habere bak.
Ya takımın çocuğunu öyle sokağa atmak olur mu? Gelsin iyileşsin takıma geri dönsün demiş.
Oh, oh Allah'ım çok şükür sana. Baba kahvaltılık peynirden de dileyim mi?
Dil kız dil, dil. Dil sabaha kadar içeceğiz bugün.
Yok bana koma, ben yemeyeceğim.
Erdoğan abi, ben acık size geçeceğim. Ee, Ümmühan'la acık bir konuşacaklarım vardı da.
Geç geç.
Konuş, konuş. Kara Hatice'm. Konuş. Konuş ne konuşmak istiyorsan konuş. Kardeşim afiyet bal şeker olsun.
Abi güzel haberler, güzel. Hep öyle gelsin.
Affetmek büyük sevaptır Ümmühan. Sen benim kusuruma bakmayacaksın artık. Sen benim kardeşimsin. Ben o lafları söylerken hiç kendimde değildim biliyor musun? Seni can dostumu kırdım ben. Ama Recep akılımı bıraktı ben de Ümmühan. Vallahi ömrüm hocalarda, büyücülerde geçti bu adamı ben elimde tutacağım diye. Ne yapacağımı şaşırdım. Sen düşün artık benim halimi. Vallahi öldüm öldüm dirildim. Oğlan vurulduğundan beri. Dedim bu sefer çekti gitti. Bir umudu bu kaldıydı çünkü. Ama Allah yüzümüze güldü işte. Oğlanı atmıyorlarmış ya kulüpten. Bizim adamlar da şimdi içiyorlar. Evde mutluluktan biliyor musun? E ben de seni bir göreyim dedim. Buraya geldim Ümmühan.
İyi yaptın be Hatice'm.
Beni o adamın yanına yakıştıramadılar. O güzel adamın yanına yakıştıramadılar. Bunu mu aldı dediler. Bunu mu beğenmiş dediler. Beni hep hakir gördüler Ümmühan. Ben bilmez miyim ahalinin bakışlarından hepsini anlıyorum. Babasının parası için dediler. Mirasa konunca çeker gider dediler. Ben o adama üç tane çocuk doğurdum Ümmühan.
Ben bir çay demleyeyim Hatice.
Babam beş kuruş bırakmadı mirastan. Ama Recep'im de gitmedi işte. Azıcık dövdü, sövdü, kızdı ama gitmedi. Bırakmadı beni. Ama hep içim yandı be Ümmühan. Duydum duymazdan geldim olanı biteni ben hep. Bir sürü kadınla düştü kalktı. Bilmez miyim ben? Biliyorum hepsini. Hepsini biliyorum ben.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.